Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma işlerinizin daha iyi gitmesi, olumlu şekilde gitmesi ve bütün müşterilerinizin size sağlıklı şekilde geri dönmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu çıktıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım görüntüyü. İş yerinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu şekilde gelişmeleri göreceksiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden telefonla ya da yazarak ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kürmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve feshi hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda kayınvalidenizin ya da kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzlukların tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.